Burak. CZN Burak.
Bedava.
Ama çok büyük bir fark yoktu ama ya aramızda şu anda.
Bedava. Bana ne?
Bana ne?
Beni ilgilendirmez. Arkadaşlar
Baştan söyleyeyim, çok yemek yok bak ha. Düzgün hesap çıkar.
Sadece bir hamburger.
şu anda
Alayım.
Çorba.
akşam sabah olunca CZN Burak'a rahat rahat gidip rahat rahat yemeğimizi yiyeceğiz. Adamın biliyorsunuz ki son videosunda YouTuber'lardan borç para istedim videosunda 100 bin lirası olduğunu öğrendik.
Ve hesap bu mu diyecek?
Evet, hesabı.
Üstümü yetmezsin. Boşun anlamı şey mi oluyor?
Aha en altta. Kaç? 12 bin.
Tam 12 bin demiş.
Abi şaka falan mı ya?
Yok abi şöyle kolonya verebilir miyiz? 12 bin lira.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel.